Ey Vâcib-ül Vücud, ey Vâhid-i Ehad! Bu harika yıldızlar, bu acayip güneşler, aylar senin mülkünde, senin semavatında, senin emrin ile ve kuvvetin ve kudretin ile ve senin idare ve tedbirin ile teshir ve tanzim ve tavzif edilmişler. Bütün o ecram-ı ulviye, kendilerini yaratan ve döndüren ve idare eden bir tek Hâlık'a tesbih ederler, tekbir ederler, lisan-ı hal ile Sübhanallah, Allahü Ekber derler. Biz dahi onların bütün tesbihatıyla seni takdis ederiz. Ey şiddet-i zuhurundan gizlenmiş ve ey azameti kibriyasından ihtifa etmiş olan Kadir-i Zülcelal! Ey Kadir-i Mutlak! Kur'an-ı Hakîm'in dersiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhissalâtu Vesselâm'ın talimiyle anladık ki, nasıl ki gökler, yıldızlar senin mevcudiyetine ve vahdetine şehadet ederler, öyle de cevv-i sema olan gökyüzü bulutlarıyla ve şimşekleri ve gök gürültülerini ve rüzgarlarıyla ve yağmurlarıyla senin vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet ederler. Evet, cansız, şuursuz bulut âb-ı hayat olan yağmuru, muhtaç olan hayat sahiplerinin imdadına göndermesi ancak senin rahmetin ve hikmetin iledir. Karışık tesadüf karışmaz. Atılmış pamuk gibi camit, cansız, şuursuz bulut elbette bizleri bilmez ve bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez. Belki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar, iş başına geçer ve gayet faal ve müteal ve gayet cilveli ve haşmetli bir sultanın fermanıyla ve kuvvetiyle vakit be vakit cev alemini doldurup boşaltır ve mütemadiyen hikmette yazar ve paydosta bozar tahtasına ve mahv ve ispat levhasına ve haşir ve kıyamet suretine çevirir ve gayet lütufkar ve ihsan perver ve gayet keremker ve gayet rububiyet perver bir hakimi müdebbirin tedbiriyle rüzgara biner ve dağlar gibi yağmur hazinelerini bindirir, muhtaç olan yerlere yetişir. Güya onlara acıyıp ağlayarak gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürür, güneşin şiddeti ateşini serinlendirir ve sünger gibi bahçelerine su serper ve zemin yüzünü yıkar, temizler.
Hem elektriğin en büyüğü bulunan ve faydası ve menfaatlerine işaret ederek ondan istifadeye teşvik eden şimşek ise senin fezadaki kudretini güzelce tenvir eder. Hem yağmurun gelmesini müjdeleyen ve koca fezayı konuşturan ve tesbihatlarının gürültüsüyle gökleri çınlatan gök gürültüsü dahi lisan-ı hal ile konuşarak hem zihayatların hayat sahiplerinin yaşamasını en lüzumlu rızkı ve istifadece en kolayı ve nefesleri vermek, nüfusları rahatlandırmak gibi çok vazifeler ile tavzif edilen rüzgarlar dahi cevvi adete bir hikmete binaen levh-i mahv ve ispat ve yazar, ifade eder, sonra bozar tahtası suretine çevirmekle senin faaliyeti kudretine işaret ve senin vücuduna şehadet ettiği gibi senin merhametinle bulutlardan sağıp zihayatlara gönderilen rahmet dahi mevzun muntazam katreleri kelimeleriyle senin vusat rahmetine ve geniş şefkatine şehadet eder. Ey Kadir-i Zülcelal! Cevvi fezadaki uzay boşluğundaki hava, bulut ve yağmur, şimşek ve gök gürültüsü senin mülkünde, senin emrin ve havlin ile, senin kuvvet ve kudretinle musahhar ve vazifedardırlar. Mahiyetçe birbirinden uzak olan bu feza mahlukatı gayet süratli ve ani emirlere ve çabuk ve acele kumandanlara itaat ettiren amir ve hakimlerini takdis ederek rahmetini medühsene ederler. Rahmetinin eseri olan o hadsiz nimetleri bizlere ikram ederler.